Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
E, kupa maçı heyecanı devam ediyor dedik. Ziraat evet. Türkiye Kupası'nda e, Fenerbahçe ile Yukatel Kayserispor'da bugün Ülker Stadyumunda karşı karşıya gelecekler. Doruk Tecimer şimdi karşımızda olacak ve bize bu maç öncesinde e, son gelişmeleri bizzat stadyumun önünden aktaracak. Evet Doruk, söz sende.
Murat Çimen çok teşekkürler. Hayati Soydaş'la birlikte size iyi yayınlar diliyorum. Ülker Stadyumundayız. Kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran'la beraber Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesi Fenerbahçe Yukatel Kayserispor maçı öncesinde son gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Ev sahibi ekip Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Sarı lacivertlerde gündem epeyce bir yoğun. Beşiktaş'a karşı alınan dört ikilik mağlubiyetin ardından Jorge Jesus'un durumu tartışıldı. E, futbolcuların durumu tartışıldı. Sahada oynanan formasyon, e, Jorge Jesus'un son haftalardaki formu gibi taraftarı rahatsız eden bazı konular vardı. E, gündem epeyce bir yoğundu diyebiliriz. Başkan Ali Koç, Samandıra Can Bartu tesislerinde yapılan Fenerbahçe'nin iki gün önceki antrenmanına giderek Jorge Jesus'a, teknik heyete ve futbolculara desteğini e, tüm kamuoyuna, tüm spor kamuoyuna gösterdi. Jorge Jesus'la yola devam dendi. Portekizli teknik adam bugün takımının başında sahaya çıkacak. Fakat e, T R T Spor ekranlarından da verdiğimiz gelişmelere paralel olarak hala e, durumun şundan ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Sezon sonuna kadar bir garanti yok. E, Jorge Jesus'la yola devam, sezon sonuna kadar devam gibi manşetler atamıyoruz henüz. E, o yüzden gelişmeleri de an be an takip ediyoruz. Bu mücadele öncesinde Fenerbahçe'de beş sakat isim var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Michy Batshuayi, Joshua King, Lincoln Henrique, Jayden Oosterwolde ve Luan Peres. Bugün sakatlıkları sebebiyle Yukatel Kayserispor'a karşı forma giyemeyecekler. Çok merak edilen Fenerbahçe'nin muhtemel on birini de ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Osayi Samuel, solunda Ferdi Kadıoğlu, stoper tandeminde Attila Szalai ve Samet Akaydın. Orta sahanın ortasında Vian Arao ve Miha Zajc, sağ kanatta Emre Mor, sol kanatta Diego Rossi ve ileride Serdar Dursun ve Valencia şeklinde Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz. Önemli bir karşılaşma. Ligde moraller bozuldu evet ama Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe yola devam ediyor. Yukatel Kayserispor'u elemesi halinde de yarı finalde Sivasspor'un rakibi olacak Fenerbahçe. O yüzden kupa karşılaşmaları da her zaman önemlidir. Fenerbahçe de bunun bilincinde bu akşam yirmi otuzda sahaya çıkacak diyelim ve konuk ekipten de gelişmeleri sizlere aktaralım. Yukatel Kayserispor Ziraat Türkiye Kupası'nda Iğdır Futbol Kulübü, Sivas Belediyespor, Gençler Birliği ve Antalyaspor'u saf dışı bırakarak çeyrek finalde Fenerbahçe'nin rakibi oldu. Ligde kırk bir puanla yedinci sırada bulunuyor Çağdaş Atan'ın ekibi ve son zamanlarda spor kamuoyunda epeyce Başarılarıyla ön plana çıkan bir isim Çağdaş Atan transfer döneminde bazı oyuncuları kaybetti. Yerine yenilerini alamadı Yukatel Kayserispor. Yeni oyuncuları takviye edemedi kadrosuna. Fakat kısıtlı bir kadroyla Çağdaş Atan gayet iyi işler yapıyor diyebiliriz. Ligde zaman zaman inişli çıkışlı bir grafik sergilese de e, taraflı tarafsız tüm spor kamuoyunun takdirini toplamış bir isim Çağdaş Atan ve takım olarak da bu sezon Yukatel Kayserispor. Geçtiğimiz sene konuk ekip son on altı turunda yine Ülker Stadyumunda Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi ve çeyrek finale Ramazan Civel'in attığı golle bir sıfırlık skorla Kayserispor çıkmıştı. Bugün de Fenerbahçe karşısında yeniden turu atlayan taraf Kayserispor olmak istiyor ve yarı finalde Sivasspor'un rakibi olmak istiyor Yukatel Kayserispor. Ben konuk ekibinde muhtemel on birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede Bilal'in forma giymesini bekliyoruz. Savunmanın sağında Gökhan, solunda Karol. Stoper tandeminde Kolovetsios ve Arif. Orta sahanın ortasında Mensah, Aka ve Cardozo. Sağ kanatta Emrah, sol kanatta Mane ve ileride Thiam'la gol aramasını bekliyoruz. Konuk ekip Yukatel Kayserispor'un. Biz T R T Spor ekranlarından maç saatine kadar saat başlarında tüm gelişmeleri sizlerle aktar, sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Gelişmeler oldukça kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran'la beraber Ülker Stadyumu'ndan yeniden gün boyu sizlerle olacağız. Mücadelenin saat yirmi otuzda başlayacağını ve hakem Volkan Bayarslan'ın bu zorlu karşılaşmada düdük çalacağını hatırlatalım. Sözü yeniden Murat Çimen'e bırakalım.
Teşekkürler sevgili Doruk. İyi çalışmalar diliyoruz. Sana kolay gelsin. Evet, bu arada mesajlar var. Ee, Türkiye Rugby Federasyonu Başkanı Murat Kapki ve tüm yönetim kurulu şu anda Giresun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde bizleri izliyorlarmış. Biz de kendilerine başarılar dileyelim. Ee, Türkiye Rugby Federasyonu Başkanı Murat Kapki e, yönetim kurulunda yönetim kurulunda başkan vekiliydi.
Selamlar.
Sonrasında Başkan Murat Pazan istifa edince şu anda başkanlığa geldi. Kendisini Murat Kapki'ye ve ekibine başarılar dileyelim. E, rugby'de biliyorsun bizim ülkemizde pek tanınmış bir branş değildi ama son yıllarda artık ciddi başarılar elde ettiler ve olimpiyatlara gitme durumuyla karşı karşıyalar.
Evet.
Avrupa oyunlarında başarı olursa böyle bir durum var. Buradan bir kez daha Murat Kapki ve ekibine başarılar dileyelim. Bülent Güler göndermiş bu arada. Sevgili Bülent Güler'e de selamlarımızı iletelim. O da eski bir futbolcu.
Evet.
Federasyonda da başkan vekili. Evet, e, sezon sonuna kadar garanti yok şeklinde bir ifade kullandı. E, arkadaşlar kulaklığı da bir kapatabilirsek sevinirim. Neler söylersiniz hocam? Yani e, özellikle Beşiktaş maçından sonra çok eleştirildi.
Evet.
Çünkü e, hani derbiyi konuşamadık gerçi e, sizinle. bir sıfır öndesiniz. Penaltı kaçırıyorsunuz. Rakip on kişi kalıyor. Kadıköy'de ezeli rakibiniz ve ardından e, bir anda dört bir geriye düşüp dört iki biten bir karşılaşma.
Evet.
E, yani Beşiktaş için belki de e, tarihi bir başarı oldu. Belki de değil, gerçekten tarihi bir başarı oldu. Ama Fenerbahçe açısından da tarihi bir yenilgi oldu. Buradan başlayalım Jesus'la ilgili. Çünkü Jesus'un şöyle karnesine baktığımız zaman Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'la oynadığı dört maçta üç yenilgi bir beraberlik aldı. Evet. Ve büyük maçlarda ortaya koyduğu performansa çok eleştiriliyor.
Ya tabii e, Fenerbahçe'nin ligdeki durumunu belirleyecek bu maçlar. Yani büyük takımlarla oynadı. Çünkü sıralamadaki e, yerini onlar belirliyor. Rakipleri onlar, yukarıda olanlar. Şimdi şu anda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arda arda sıralandılar. E, burada Jesus'un o sezon başındaki özellikle Dünya Kupası'na kadar olan e, dönemdeki performansıyla Dünya Kupası'ndan sonraki e, yani sadece hocanın değil Fenerbahçe'nin performansı maalesef çok e, iyi değil. E, baktığımız anda da e, hocanın o önceki sahanın kenarındaki duruşu, e, ne bileyim müdahalesi, oyuncularla olan şey biraz e, tabii bu sonuçlarla birlikte e, biraz daha farklı bir noktaya gitmeye başladı. Şu anda da maalesef böyle bir e, belirsizlik durumu hakim e, gibi gözüküyor. Gerçi başkan olaya müdahale etmeye çalıştı. Yani ben tesislere gidip hocayla olan e, diyaloğu, resimleri, e, olayı tabii tabii oradaki o durumu e, toparlama.
Çok samimi bir poz verdiler.
Çünkü neticede Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin e, durumuyla ilgili e, pozitif anlamda yaklaşımı göstermesi gereken birinci insan Başkan Sayın Ali Koç.
Ve önlerinde bir kupa maçı var.
Tabii.
Ve siz e, ligde her ne kadar hedef devam ediyor, şampiyonluk hedefi, bunu da söyleyelim ama yine de kupada da sonuna kadar gitmek istiyorsunuz.
Ya buradaki aslında
Onun için de bu görüntüyü vermek zorundasınız.
e, tabii orada üstüne düşeni bence e, yaptı, yapmaya da devam edecek. E, burada zaten üç puanlı sistemde çok önemli değil bazı şeyler. Yani Galatasaray lider, arada bir e, altmış üçe elli dört bir maçı eksik Fenerbahçe'nin, öyle düşünelim. E, evet.
Galatasaray bu hafta oynamayacak.
Yani bunları düşündüğünüz anda sizin e, yani Fenerbahçe'nin bu yarışın içerisinde olmaya devam edecek mi? Edecek.